Arkadaşlar merhaba. Bugün B T F garaj giriş motor kumandası aldım. E, kumandadan kumandaya nasıl kopyalandığını size göstereceğim. Bunun için e, kapıya yakın olmanız gerekiyor. Öncelikle nasıl çalıştığını göstereyim. Şu anda bastım. Kullandığımız aktif kumanda. Kapımız açılıyor. Biraz karanlıktan dolayı gözükmüyor. Işığı gördünüz zaten. Bu çalışıyor. E, bunlar yeni aldıklarım. Bunlar boş şu anda, çalışmıyor. Hafızaları sıfır. İstiyorsanız bir deneyelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Bunu kopyalayabilmek için öncelikle şu şekilde kapıya tutarak bir on saniye bekletiyoruz. İki tuşa da aynı anda basıyoruz yalnız. Bir on saniye bekliyoruz. Bırakıyoruz. Ha, e, aç, kapıyı açtığımız tuşa basıyoruz. Hangisini açıyorsak ona yine on saniye basılı tutuyorum. Daha sonra bunu bırakıyorum. Yeni aldığım kumandamı alıyorum. Aynı işlemi buna yapıyorum. on saniye ikisini aynı anda basıyorum. Kapının da sesini duyuyorsunuz. Bırakıyorum. Sonra hangi tuşu kopyalamak istiyorsak ona yine aynı şekilde on saniye basılı tutuyorum. Artık kapımız kopyalanmıştır. Evet, istiyorsanız şimdi deneyelim. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ışık yandı. Kapımız açıldı. Tekrar aynı düğmeye basıyoruz ve kapatıyoruz. Kapanıyor. Olay bu kadar basit.